Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlarım. Ben Sefa, yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlar. Evet dostlar, sizin de görmüş olduğunuz gibi artık üretimhanemizin havalandırması bitti. Tam anlamıyla bitmedi açıkçası. Biraz işlevleri var hala, biraz daha yapılacak şeyler var. Dostlar gördüğünüz gibi bu buraya animostat bir kapak gelecek. Damperli diyorlar. Böyle arası açık, kısa olacak. Yani açılır kapanır olacak daha doğrusu. Şu anda tamamen kurulumunu kendim yaptım sağ olsun. Eniştemle birlikte bir şeyler yaptık dostlar. Ama emeği geçen çok kişi oldu. Sağ olsun yine söylediğim gibi Murat Özat abi şu ayakları yaptı. Asma tavan olduğu için buradaki profile oturtturmak zorundaydık. Yani güzel bir havalandırma oldu dostlar. Bu nedir? Bu emiş havalandırması. Yani içerideki kötü kokuyu, havayı dışarıya atmak için dostlar. Tek tek kendim uğraştım, yaptım. Nasıl yaptım ona değineceğim hemen dostlarım. Onun öncesinde dostlarım desteğinize çok ihtiyacım var. Sağ olun, veriyorsunuz da o desteği. Videolarıma eğer ki bir beğeni atıp bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Görüşlerinizi mutlaka belirtin. Hepinizin görüşüne saygım var. Hepinizin görüşünü de dikkate alacağım dostlar. Bilginiz olsun. Dostlar şimdi hemen bahsedelim. Nasıl bir cihaz aldık, neler yapacağız? Dostlar Bahçıvan BMFX 250P, yani plastik anlamında iki devirli dostlar. Bir alçak yani düşük devir var, bir de yüksek devir var dostlarım. Hemen şöyle göstereyim burada zaten bakın. LA yazan yer yüksek hız, LB yazan yer düşük hız. Burada zaten havalandırma ile ilgili bütün bilgileri veriyor. Hava akımı dışarı doğru diyor. Ok işareti. Bir de şurada bakın dönüş yönü diyor. Bunlara uymanız gerekiyor dostlar. Nasıl bir bağlantı yapacağız? Elektrik olarak hemen söylüyorum. Onun öncesinde dostlar ben bir tane konnektör aldım. Yani bu iki yönlü, iki devirli olduğu için bu düğmeye bağlayacağız dostlar. Bu tabii şu an kapağı yok. Açtık. Şuradan çalışacak. Bunu prize yakın bir yere koyacağız. Şu da dostlar gördüğünüz gibi şöyle hemen çevireyim. Bu da hızını ayarlayacak. Mesela gündüz ben buraya geldiğimde maksimum seviyede açacağım. Akşam da buradan giderken biraz daha kısıp gideceğim ki insanları rahatsız etmeyelim. Fakat şu da var. Bu cihaz zaten gerçekten sessiz bir cihaz dostlar. O yüzden bu cihazı almanızı tavsiye ederim. Bununla ilgili yani bütün işler bittikten sonra neye ne kadar harcadığımızı söyleyeceğim ama havalandırma önemli. Havalandırmayı şu anda bu videoda bahsedeceğim. Dostlar bu BMF X250, yani 250'lik dediğimiz 25 santim çapında. Bu ağzının yani genişliği 25 santim dostlar.
Borular da aynı şekilde 25'lik, belki de 25,5 olabilir bunun içine girmesi için. Biz bunu kendimiz yaptık dostlar. Bu boruları mesela buradan bir ayak yaptık. Bunun kelepçeleri var, bakın buradan takılıyor. Bu kelepçeleri bu boruları yaptırdığımız yerden temin ettirdik. Şimdi bu ayakları sağ olsun bir abimiz yaptı. Ayaklarda şurada bu şekilde bir bağlantı yaptık vidayla. Bu kaynakla buraya tutuldu. Yani uzun lafın kısası biraz zordu. Yani iki kişi olmadan bunu bağlayamazsınız asla. Onu da söyleyeyim. Borumuzu taktık. Sonrasında geldik buraya T'mizi taktık dostlar. Emiş yeri, T olan yeri. Sonrasında dostlar sıkılaştırdık buraya vidalarla sağlı sollu. Bir de arka tarafta var. Bir de şöyle şuradan gösterelim. Hemen. Burada da bakın şurada vidalar var dostlar. Aynı şekilde burada da vidalar var. Biz şimdi bunların arasına dostlar bir de bu evlerde şu doğalgaz borularına sarılan, aslında sarılmaması gerekir. Fakat sarılan bir alüminyum bantlar var, folyo bantlar. Onlardan yapacağız bu birleşim yerlerine ki emişi kaçırmasın. Tamamen buradan emsin. Burada dikkat etmemiz gereken husus alanın metrekaresi. Yani buradaki alan metreküp olarak ne kadar? Metrekare üzerinden bir metreküp hesaplıyorsunuz. Ona göre bir havalandırma yani kendinize tercih ediyorsunuz, seçiyorsunuz. Ben dediğim gibi bir önceki videoda bahsetmiştim zaten. Yüksek bir emişi olan havalandırmayı tercih ettim. Borularda dostlar 1 metre 35 santim, 1 metre 35 santim T, 1 metre 35 santim T, 1 metre, en sona da bir tane böyle daralan yine 200'lük, yani şu borular 250'lik, bunlar 200'lük. Emişler biraz daha düşük olacak ki daha iyi çeksin dostlar. 250'den 200'e düşürdük. Hatta burası biraz daha büyük olsaydı artık şuradan itibaren 250'likten 200'e düşecek, yine devam edecekti. En son mesela emiş yeri 150'lik olacaktı. Burada sistem önemli. Emişi uzadıkça daraltmanız gerekiyor dostlar havalandırmada. Evet, muhabbet kuşlarında havalandırmanın önemi dostlar olmazsa olmazdır. Bunu unutmayın hiçbir zaman. Yani sürekli burada gösteriyorum. Başka gösterecek bir şey yok. Olmazsa olmazdır dostlar. Dışarıdaki, yani içerideki havayı, o işte kuşların ürettiği tozu, kuşların o kokusunu, o dışkılardaki asitleri dışarıya atmanız gerekiyor. Bu %100 olması gereken bir şey. Bir de dostlar ufak çaplı bir şuraya Oksijen gelecek şekilde bir havalandırma daha yapacağım. Onu da böyle buraya güzelce uzatacağım. Büyük ihtimal evdeki havalandırmamızı tekrar kullanabilirim. Evde bir tane borumuz var, hatırlıyorsunuz. Onu buraya tekrar yapabilirim dostlar. Güzelce buraya da uzatırım. Şöyle bir ufak ufak delikler açıp dostlar içeriye oksijen sağlayacağız. Önemli. Oksijen de çok önemli. İyi bir üretim yapmanız için. Eğer ki bunları yapmazsanız tüy sorunu, işte mantar, hastalıklar hep başınızda musallat olacaktır. Kurtulamayacaksınız. Havalandırma o yüzden önemli. Başlıyoruz fiyatlandırmaya. Dostlar bu cihazımız şu anda bakın 2021 yılının 6. ayındaki fiyattan bahsediyorum. Olur da bu videomuzu 2 yıl sonra ya da 1 yıl sonra izleyen olursa bu fiyat dediydin diye bana kızmasın kimse. Çünkü maalesef ülkemizde her zaman bir dolara bağlı fiyatlar sürekli bir dönüyor yani. Yukarı çıkıyor, aşağı inmiyor da yukarı çıkıyor. Bu cihazımız dostlar 1500 liraya mal oldu bana. Sadece cihaz. Bunun anahtarı, devir anahtarı şu 210 lira, özür diliyorum. 210 liraya aldık bunu dostlar. Bunun haricinde şu kalvanizli borular toplamda 6 metre, yani bütün her şeyi dahil, kelepçesi, her şeyi dahil. Bunlar da dostlarım 1600 lira tuttu. Bunu da söyleyelim, 1600 lira. Ayrıca bu tij dediğimiz vidalı demirlerle kaynak işi de dostlarım bunlar da ortalama bir 50 lira falan tuttu. Yani 1650, 1500, 3150 liraya şu anda burayı bu işi hallettik. Bunun kablosu var bir de dostlar. Yani prize bağlı kablo şeyiniz, metrajınız. Buradan ben mesela bağlantıyı yapacağım. Direkt tavana vereceğim. Tavandan şu şekilde geleceğiz. Buradan geleceğiz. Tekrar buradan aşağıya indireceğiz kablo kanalıyla. Buradan devam edip en son şuradaki prizimize geleceğiz dostlar. Bu prize takacağız. Bunları da değiştireceğim. Eski bunlar. Şunları yeni aldık. Evet, ışığımızı da yakalım. Yani bu şekilde kablonun metrajı tamamen sizin prizinizin nerede olduğuna bağlı dostlarım. Bu şekilde kabloyla birlikte herhalde bir 3250 liraya falan mal edebilirsiniz benim şu anda kurduğum sistemi. Yani daha iyisini de kurabilirsiniz. Daha ucuzunu da kurabilirsiniz. Ama bu soru bana çok gelecek biliyorum ve bu yüzden bu videoyu çekiyorum dostlar. Bu arada çok üzülüyorum. Mikrofonumu kaybettim, bulamıyorum. Evde de yok, burada da yok. Nerede bilmiyorum, ya bir yere düşürdüm. O yüzden sesimiz yankı yapıyor olabilir. Kusura bakmayın dostlarım şimdiden. Yani görüntü olarak bence hoş görünüyor. Kalvaniz her zaman iyidir. Bunu da belirteyim dostlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Kafeslerimiz buradan başlayacağı için Biz olması gerektiği yerden başlattık. Daha fazla gelemezdik zaten. Kapımız var dostlar. Hemen videoyu bitirmeden şu dolapları sökmüştük biliyorsunuz. Yerine kapak yaptırdık. Onun haricinde artık kargolama için kutuları topluyoruz sağdan soldan. Bir de dostlarım hep bahsetmiştim yine videoda. Şuraya raf yapmıştık dostlar. Buraya ürünlerimizi sergileyeceğimiz raf var. Onlar da yine geldi. Burada yine Murat Özat abime teşekkür ediyorum. Bana dostluğunu, abiliğini, kardeşliğini her zaman yapıyor. Elinden geldiğince yardımcı oluyor. Burada bütün bu ürünleri gitti kendisi ölçtü, biçti, kestirdi. Nakliyesine kadar her şeyini kendisi yaptı ve çıkarsız yani. 5 kuruş para da almadı. Bunun kurulumunu da kendisi yapacak inşallah. Kurulum yapılırken de inşallah video çekeceğim dostlarım. Bir de dostlar şu derz olayımız var. İşte şuranın da derzini yaptıktan sonra raflarımız falan yerleşecek. Böylece dostlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Videoları emeğimi karşı olarak beğenmeyi unutmayın dostlar. Bu arada Show Jumbo Muhabbet YouTube kanalına abone olmayı da unutmayın. Oradan çok güzel şeyler yapacağız. Bilginiz olsun. Dostlarım gördüğünüz gibi artık havalandırmamız hazır. Elektriğini de falan çektikten sonra yine inşallah bir şöyle genel bir video çekeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.